Bu mesajı için. Efendim ilk sayfa devam ediyor. Dün sabah e, uyarmıştık sizlere, ekranlara taşıdığımız bir operasyonun haberi vardı. E, Türkiye son yıllarda biliyorsunuz adeta yabancı işçi cenneti haline geldi. Özellikle de çocuk bakıcısı ve ev işlerine yardımcı olsun diye yabancı kadın işçiler e, tercih ediliyor ve çoğu zaman da kaçak, yani çalışma izinleri olmadan çalışıyorlar biliyorsunuz. İşte o operasyondan, yani İstanbul polisinin onlara yönelik düzenlediği operasyondan bahsetmiştik dün. E, on altı kişi gözaltına alındı demiştik. Operasyonda evlerinde kaçak işçi çalıştıran iki ünlü isme de ceza kesilmişti. E, tüm bu gelişmelerin ardından T V sekiz ekipleri kaçak işçi gerçeğini mercek altına aldı.
Yurt dışından getirilirken zaten Türkiye'de yüksek rakamlı yedi yüz dolar, bin dolara çocuk bakacaksınız diye mağdur edilerek getiriliyorlar, kandırılarak getiriliyorlar.
Kimi Türkmen, kimi Özbek, kimi Moldovalı. İş vaadiyle getirildiler Türkiye'ye. Ülkelerinde çaresizlerdi zaten, burada da öyle oldu.
Özellikle memleketindeki güzel kızları tercih ediyorlar. Farklı işlere sürükleyebiliyorlar ve bunun sonucu da hüsran oluyor. O yüzden iş arayan adaylar da çok dikkatli olmalılar.
İstanbul polisi kaçak dadı şebekesine operasyon yaptı, on altı kişi gözaltına alındı.
Çocuğun sonuçta teslim edebileceğin kişinin çok güvenilir olması gerekiyor. Yani bu kadar işsizliğin içinde dadılık yapacak bizim de bir sürü insanımız var. Dışarıdaki insanlara gerek olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Emniyet yasal olmayan yollardan dadı çalıştıran firmalar ve ailelerin peşinde. Kaçak dadı çalıştıran aileler en az dokuz bin lira ceza ödemek zorunda kalıyor.
İddiaya göre o aileler arasında ünlüler de var. S G K müfettişleri şarkıcı Işın Karaca ve Rojin'e de dokuzar bin lira ceza kesti.
Aileye ceza kesiliyor. E, yabancıya da yaklaşık iki bin üç yüz gibi bir ceza kesildiğini biliyorum. Aileye de bu anlamda ceza yediği için e, zaten bilgileri yabancı şube polisine geçmiş oluyor.
Işın Karaca dadı için misafirim dedi. Ancak dadı emniyette iki hafta önce işe girdim diye ifade verdi. Rojin ise kendisine ceza yazıldığı iddiasını yalanladı. Çocuğum yok, kendi temizliğimi de kendim yapıyorum dedi.
Ya ben zaten kaçak dadılara karşıyım. Yani kesinlikle karşıyım. Bir de özellikle de çocuğumu kendim büyütmeyi daha çok tercih ediyorum. Daha fazla olmalı. Yani hatta yüz milyar falan olmalı yani.
İnsan ticareti ve emek sömürüsünün önüne geçilmesi için en büyük iş eve yardımcı ya da dadı alan ailelere düşüyor.
Kaçak çalışan, nerede oldukları belli olmayan, internet siteleri üzerinden faaliyet gösteren insanlar üzerinden yapıyor. Ve sonuçta gördüğünüz gibi aileler sonuçta mağdur olup hem binlerce dolar paraları gidiyor hem de gözaltına alınıyorlar.